Ebu Ali Dekkak ölürken üç şey nasihat eyledi. Cuma günü gusl abdesti alınız. Her akşam abdestli olarak yatınız. Her halinizde Allahü Teala'yı hatırlayınız. Bir hadis-i şerifte Cuma günlerinde bir an vardır ki müminin o anda ettiği dua reddolmaz buyurdu. Bazıları bu an ikindi ile akşam ezanları arasındadır dedi. Hadis-i şerifte buyuruldu ki Cuma günü sabah namazından önce üç kere Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh okuyanın kendinin ve anasının ve babasının bütün günahları affolur. Kul haklarını ve kazaya kalan farzları ödemek ve haramlardan vazgeçmek şarttır. Allahümme mağfirli ve li âbâi ve ümmehâti ve li ebnâi ve benâti ve li ihveti ve ahavâti ve li a'mâmi ve ammâti ve li ahvali ve halati ve li zevceti ve ebeveyha ve li esatizeti ve lil mü'minîne vel mü'minat velhamdülillahi rabbil âlemin.